Evet, dünkü yayınımızın devamı. Şimdi öncelikle bugün cumartesi. Kaşımın ortası daha iyileşmemiş ya. Ee, bugün pazara gideceğiz şimdi. Önce bir arabayı bir şarja takayım. Çünkü tam yetmeyebilir belki. Yeter de yine de garanti olsun işimiz. Evet, sabah öncelikle şarjı taktım. İlk işim, çünkü şarj yetmeyebilir belki. O yüzden en azından hazırlanana kadar e, şarjlarımız da olsun.
Daha çorbasını içti. Musa da ekmek yemediği için onu arabada yemesi için yolluk hazırladım.
Ha, ben ik hou van de sosisli.
Ya. Şimdi su ısıttım İsa için yolluk. Vallahi çocukla evden çıkmak bir mesele. Ne diyor? Acaba bunlar benim ayağımın altında ne arıyor?
Bilmiyorum hangisi lazım diye. Evet, gene pazara geldik. Hollanda Rotterdam'a geldik. Size pazar fiyatlarını göstereceğim tekrardan. İlk hemen bak şurada girdik. İlk hemen girdik şuraya, balık almaya geldi. İlknur'un sevdiği balık da şu.
Thank you.
iki yüz elli gramı dört buçuk euro.
Musa.
Hey, tot ziens weer.
Güzel mi İlknur balık?
Ersin mükemmel. Ya şuraya geçelim.
Tamam geç. Bak hemen nasıl kapıyor yere. Bak bak bak. Hemen. Hı. Ya
Gidip hadi.
De zon schijnt dus, uh, ja.
bir de yemeyeceğim yemeyeceğim vazgeçtim. Şu çiğ balıktan yiyecektim şimdi.
Ja.
Bak adam ait diyor işte bak.
Echt lekker.
Mag ik opnemen toch?
Maar wel.
Oké.
Ze vinden het interessant.
Ja.
De rauwe vis.
Abi.
Nou, dat is niet rauw, bewerkte vis.
Ja, ik weet het. Gemarineerd.
Zo, uh, allemaal gezouten, bewerkt.
Nee. Ah.
Bakın adam İlknur nasıl yiyor? Çiğ balık yiyor ya. Dur bekle bekle ha.
Gözünü al.
Ha. Çift mi o? Bir tane mi oluyor ya?
Tek.
Leuk leuk. Lekker lekker heel lekker. <laughs>
En gezond, allemaal goede vetten.
Ja ja.
Mhm.
Sağlıklı diyor adam. Gezond diyor.
Mhm. Bir de en çok Telefon.
Onları da yana para verdik ha.
Hallo, doe maar één stuk de haring meenemen. Ja. Uitje erop. Ja, alsjeblieft.
Şimdi elmanın kilosu bir otuz beş. bir otuz beş zam mı geldi? Bana mı öyle geldi ya?
Evet bir.
Değil mi?
Evet sanki evet.
Belki kış yaklaşıyor ya, ondan olmuş olabilir. bir otuz beş kilosu. Armut da aynı şekilde bir otuz beş. Hı. Armut, armut o da bitti oldu. Hı. Ha bak karışık alıyor.
Gelmeyiz bak.
Aynen iki, iki hafta gelmeyiz, rahat gelmeyiz. Şöyle elma, armut hepsinden alıyor. İki hafta gelmeyiz, rahat gelmeyiz ya. Evet, şu koca poşet üç buçuk, üç buçuk euro tuttu arkadaşlar. üç buçuk euro tuttu. üç buçuk.
Bu yaz.
Ee, ölmüş mü? O zaman çürükse hiç şey yapma ya.
Yine de yok, birkaç tane alalım, bu hafta yesin çocuklar.
Tamam. Şöyle bir euro kilosu. bir euro ama çürümüş ama tadı bayağı güzele benziyor ya.
Evet şöyle beş tane alalım.
Poşet kırk beş kuruş tuttu. Şimdi ilk alsın göstereceğim. kırk beş kuruş.
Cennet hurması.
Cennet hurması mı? Cennet hurmasının kilosu arkadaşlar iki euroymuş. Türkiye'de bilmiyorum kaç lira ama. Şurada cennet hurması bir de e, elma var. üç yetmiş tuttu. Elmanın kilosu bir buçuk euro. Cennet hurması da iki euro. Şöyle mandalin kilosu aynen.
Evet. İki tane daha koyun, bir lira alayım mı?
Mandalin kilosu doksan sekiz kuruş. Şöyle iki tane alıp bir lira yapacağız poşetine. Şöyle. Ucuz. Mangonun üç tanesi iki euro. Şurada biraz daha ucuzu var. üç tanesi bir buçuk euro. Abi işte kalite farkı var biraz. Biri nerede çürüyecek. Bunlar daha büyük ama bunlar daha güzel oluyor ya. üç tanesi iki euro. Orada da üç tanesi bir buçuk euro.
Şöyle biber karışımı aldım.
Kilosu ne kadar bu?
Kilosu iki buçuk euro ama gerçekten sağlam biberleri var.
Üzüm ne kadar?
Üzüm de iki euro.
Kilosu.
Hayır öyle. Tüm bir şekilde. Şimdilik pazar alışverişimiz şu iki çocukla.
Ya ya ya. Ya e, Türk müsün abi?
Ya.
Türk mü? Ha, abone misin?
Ha.
Değilsin.
Ben abone falan bilmem ya. Hoş geldin videolara
Ha, memleket neresi?
<laughs>
Aksaray. Aksaray'a da gittik ya.
Yakın arkadaşımız da Aksaraylı.
Şey, e, Hasdöner. Evet, Hasdöner. Yıllar Vadisi.
Yasin takipçileri.
Çok memnun oldum abi. Evet, videolarına. Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs>
Kolay gelsin abi. Evet. Bir böyle kutu iki, e, bir kilo iki euro yani. Şöyle bir ucuzmuş gerçekten ha. Hem de güzel.
Hı hı.
İyi.
Git abi bile öde.
Tamamdır.
Kilosu bir euroya biyolojik şey aldım. Ee, banan. Bakalım ne kadar tutacak. Buyurun.
Drie eurotjes, ik kom eraan.
Kolyeniz güzelmiş.
Şöyle bakın. Poşeti bir lira. Kendin seçebiliyor musun bak. Poşeti bir lira. Ucuzmuş ya.
Seçtim salatalıkları, bir euroymuş kilosu. Diyet yapacağız ya, bol bol cacık yiyeceğiz. Güzelmiş arkadaşlar. Kokusuna bakıyoruz. Çok güzel kokuyor. Şimdi bundan biraz alalım. Sertlerinden. Kapatayım ben seçeyim arkadaşlar. Aldım. Domates de iki buçuk euro tuttu. Buradan da hanımefendi Musa'ya şeker vermiş pazarda. Onu yiyor. E, güzel multikültürel bir yer burası. Yani her kültürden insan bulursunuz ama Hollanda'da olmamıza rağmen Hollandalı az gördüğünüz gibi. Yani yabancılar ele geçirmiş burayı. Öyle diyeyim size.
Ya o zaman teyze, yani o zaman da yani yaş vardı da.
Ama bayağı erzak aldık arkadaşlar. Şöyle dop dolu. Bu bizi iki hafta idare eder. Peynir almaya geldik.
Evet.
Keçi peynir. Okey. Keçi peyniri ve normal peynir. Musa bilir de iki hafta gelmeyeceğiz ya. Pittig olanını alalım.
Gouda peynir evet. Fiyatlarını söyleyeyim şimdi, tamam mı? Keçi peynirin kilosu ne kadardı? on.
on bir.
Keçi peynirin kilosu on bir. Bunun Nasıl kilo falan?
Bunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar değer. Yani gerçekten peynir yiyorsun.
Daha ya, e, bu kırk dört euro tutar. kırk dört euro ama üç tane aynen bir ay gider rahat.
Bir ay gider.
Yerleştirdik. Bakalım kapanacak mı kapı? Çünkü bayağı dolu. Kapanmadı. Bu sefer kapanacak galiba. Dur bakalım. Kapanmadı ama kapatacağız bunu, dur. Kapandı. Oturalım hadi. Süper bir park yeri buldum arkadaşlar. En köşe. Çinli bir abimiz, dayımız buraya bizi ayırmış sağ olsun. Şöyle geldim hemen dedim yeğenim çekil dedim buradan. Çekildi. Şimdi buraya park ettik. Merkezi gezmeye gideceğiz pazardan sonra.
Yine buraya biliyorsunuz artık. Şimdi bunları deneyeceğim tek tek. Umarım içlerinden bana olan olur. Kasadayım, bakalım ne kadar ödeyeceğim. yüz yirmi dört euro tuttu şurası. Yasingil'in beni dışarıda beklemesi gerek. Ama onlar içeriye girmiş. Dakikalardır çıkmalarını bekliyorum. Hava mis. Herhalde son yaz, son böyle sıcak günler diyeyim burada Avrupa'da. Daha doğrusu Hollanda ve Belçika'da.
Ee, çıkmıyorlar bunlar bir türlü. Şöyle aldıklarımla. Musa da kendini şeyler gibi, şiiler gibi dövüyor zincirle. Musa ne yapıyorsun zincirle kendini dövüyorsun?
üç saat.
Ne?
üç saat.
Hiç de değil.
Kaç saat?
İki saat oldu.
iki saat rahat geçtik.
İki saat, das ist nie normal.
Bu normal değil, iki saat diyor. Hadi yemek yiyelim. Kapatıcım var. Bu kapatıcım gerçekten çok güzel. Bu bitti. Şöyle göstermem gerekirse. Şöyle dibini gördüm. Şimdi yenisini alayım, stoklayayım dedim. Üç tane ürün aldım. Toplamda normalde otuz altı ödemem gerekirken yirmi bir euro ödedim. Çünkü iki al, pardon üç al iki öde vardı. Ve Bramadaj yiyoruz. Buranın en ünlüsü diyebilirim. Çok güzel gerçekten. İsa'yı da önüme oturttum şöyle. Şöyle oturuyoruz. Hey, merhabalar. Patates yiyor İ-, İsa. Evden çeri domates getirmiştim, onu yiyor. Hayır. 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 Yola düşüyoruz.
Evet.
Yasin kendisini zorla arkadaşına davet ettirmiş. Belçika'da akşam onlara çay içmeye gidiyoruz şimdi.
Evet.
Saatlerimiz on yedi otuz dördü gösteriyor.
Saat yediyi on geç oradayız. Bayağı da var ha.
yedide oradayız, evet. yedide oradayız da Yasin sen hiç hoş olmamış kendini zorla kabul ettirmez.
E, çağırmıyorlar, ne yapayım?
Ay Yasin.
<laughs>
Trafikte kaldık bir de. Gül'ün cheesecake'i. Vallahi süper görünüyor ha. Dur. Heh.
Eldiven yok mu abi?
Vay. <laughs> Bize hep soruyorlar da onun, onun nesi.
Eee, aynen.
Dur şurayı göstereyim.
Ömer diyorlar. Eldiven yok mu diyor.
Ben de diyorum.